Merhaba arkadaşlar, sizlere MEXC borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. MEXC Global borsası Türkiye'deki kullanıcılarına özel yeni bir etkinlik başlattı. Bu etkinlikte yapmanız gerekenler çok basit. Açıklamadaki linkten MEXC Global borsasına kayıt olmanız yeterli. Kimlik doğrulamasını yani KYC doğrulamasını tamamlayıp bizim linkimizle kayıt olursanız 20 USDT'lik bir vadeli işlem bonusu kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bununla birlikte farklı görevleri yaparak bu bonusunuzu arttırma ihtimaliniz de tabii ki söz konusu. Buralardan dilerseniz koşulları okuyup daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. LUNC ile ilgili haberlerimiz var. Bunları sizlerle paylaşacağım. İlerleyen süreçte bizleri neler bekliyor? Bunlarla ilgili detayları konuşmaya çalışacağız. Dilerseniz ilk olarak son 24 saatte neler oldu ona bir bakalım. Son 24 saatte fiyatta %19.59'luk yükseliş görüyoruz. Bununla birlikte hacmine baktığımızda %261'lik bir yükseliş söz konusu ve 383 milyon dolar seviyesine hacim yükselmiş oldu. Bununla birlikte CoinMarketCap sıralamasında da 12. sıraya kadar LUNC yükseldiğini görüyoruz. Genel piyasalara baktığımızda şu anda %21,59'luk hacim kaybı söz konusu. Böyle bir piyasada LUNC'in güzel bir şekilde hacim kazanması bizler için çok kıymetli. Bunun dışında dolaşımdaki arıza baktığımızda geçen haftaya kıyasla güzel bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle şu seviyelerde biliyorsunuz yükselişle birlikte dolaşıma da yüklü miktarda LUNC girmişti. Milyarlarca LUNC'in girdiğini görmüştük. Hem dünkü Binance yakımı hem de piyasanın biraz daha yatay seyre dönmesi sebebiyle LUNC'de dolaşımdan biraz daha LUNC çekilmiş oldu. Bunun sebebi neler? Hem staking'e girdi belli miktarda LUNC, çünkü fiyat stabil gidiyor. Fiyat stabil giderken insanlar staking yaparak bir yandan LUNC getirisini arttırmaya çalışıyorlar. Bir yandan da işte dünkü Binance yakımı az önce de söylediğimiz gibi dolaşımdan LUNC çekilmesine sebep oldu. Şimdi başlıktan da görebileceğiniz üzere LUNC Bitcoin'i geçti dedik. Ama nerede geçti? Görebileceğiniz üzere Bitcoin 3. sırada trendlerde ve LUNC'in günlerdir trendlerde 1. sırada olduğunu görüyoruz. Bu bizler için çok önemli. Özellikle evet fiyat yükseliyor ama fiyat belli bir yerde stabil gittiği zaman da LUNC'in diğer coinlere nazaran biraz daha ön planda olduğunu görüyoruz. Sadece LUNC değil, burada önemli olan bir diğer konuysa USTC'nin de yine aynı şekilde bu seviyelerde olması.
Ki USDC'nin buralarda olması çok daha normal çünkü bakacak olursak 7 günde %298 gibi inanılmaz bir yükseliş yaşadı. 30 günlük tabloda da %350'lik yükseliş yaşamış. Evet, hacim geçtiğimiz saatlerde birazcık düştü ama genel çapta baktığımızda ilerleyiş açısından baktığımızda son bir haftadaki yükselişine bakılınca çok güzel ilerleme kat ettiğini LUNC ve USDC'nin söyleyebiliriz. Onun dışında Luna'yı ilk 30'da göremiyoruz. Şu anda liderlik, piyasaya öncülük eden önde gelen coinlerden iki tanesi LUNC ve USDC olmuş durumda. Burada trendlerde birinci sırada LUNC, ikinci sırada bakalım Bitcoin gözüküyor, Beam gözüküyor. Değişiyor sürekli. Ama trendlere tıkladığımızda birinci sırada LUNC, ikinci sırada Bitcoin, üçüncü sırada USDC ve Solana devam ediyor. Bakalım ilerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde bu şekilde devam edebilecek miyiz? Açıkçası LUNC coin şu anda yeniden yataya bağlamış durumda ve dikkatli olmakta fayda var. Evet, yükselişe devam etme ihtimali var ama fiyat bir anda fazla hızlı yükseldi ve bunun bir yerde düzeltmesi de gelebilir. Bu, biliyorsunuz USDC'de bunu yaşadık. Şöyle hemen USDC'ye geçelim. USDC'de anlık da olsa sert bir düşüş görmüştük. Şurada görebileceğiniz üzere ki bunun evet Luna paylaşımı, Terra'nın paylaşımı vesaire o sebeple düşüş geldi ama biz bir şekilde yine düşüş görmüştük. Bu nedenle de hani anlık düşüşlere, anlık yükselişlere dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Bununla birlikte bir de sizlerle birlikte bir haberi inceleyelim isterseniz. Coinfinance.com'un haberi. Terra Classic fiyat analizi, boğaların güç gösterisi devam ediyor. Yatırımcıları neler bekliyor denmiş. Terra Classic token'ı geçtiğimiz gün içinde %22'nin üzerinde değer kazandı ve geçtiğimiz ay boyunca yaklaşık %130 değer kazandığı için geçtiğimiz ay boyunca büyük bir fiyat hareketi sergiledi. LUNC fiyatı kısa bir süre için 4.06190 ile 4.06698 dolar arasında dar bir alanda işlem gördü. Ardından altcoin ivme kazandı ve fiyat bu aralıktan çıktı. LUNC fiyatı 4.090 dolardan reddedilmeden önce %34'lük bir değer artışı kaydetti. Bunu takiben fiyat ivme kaybetti ve altcoin düşüş etkisi altında işlem görmeye başladı. Kısa bir süre için coin yatay işlem gördü. Bu da zayıf bir alım-satım baskısına işaret ediyordu. Coinfinance.com olarak bildirdiğimiz üzere boğalar yeniden ivme kazandı. Fiyat 3 gün içinde %48 gibi kayda değer bir artış gösterdi. Altcoin daha sonra 3.011.778 dolardan reddedildi ve ardından önemli bir fiyat oynaklığı sergiledi. Çok önemli destek seviyesini 4.090 dolara düşürmek için yapılan birçok başarısız girişimden sonra fiyat yeniden ivme kazandı ve %50'lik bir sıçrama daha gösterdi. Fiyat daha sonra bir süre 3.011.778 dolar destek direnç seviyesinin üzerinde işlem gördü.
Son zamanlarda fiyat %23'lük bir sıçrama daha kaydetti. Bu bağlamda da piyasada güçlü bir yükseliş etkisi olduğunu gösterdi. Hareketli ortalama yakınsama sapması MACD histogramında keskin bir yükseliş göstererek piyasada trendin tersine döndüğünü gösteriyor. Ayrıca ortalamalar bir yükseliş yakınması göstererek fiyatın önümüzdeki dönemde değer kazanmaya devam edeceğini gösteriyor. Terra Classic yakında 3.02 dolara ulaşabilecek mi? Boğalar fiyatı 0,000145 dolar direnç seviyesinin üzerine çıkarırsa LUNC fiyatı yeniden ivme kazanacak. Bu bağlamda 3.0155 dolar üst direnç seviyesini test etmeye hazırlanacak. Ayrıca boğalar bu fiyatı bu seviyede tutarsa Terra Classic'in önümüzdeki hafta 3.0160 dolarlık üst seviyesini test etmeye çalışması için zemin hazırlayacak. Tersine ayıların boğaları alt etmesi mümkün. Bu olursa fiyat ivme kaybedecek ve yakında 3.012.855 dolar destek seviyesini test etmek için düşecektir. Dahası ayılar piyasaya hakim olmaya devam ederse daha da düşecek ve 3.011.778 dolarlık alt destek seviyesini test edecek demiş. Genel çapta baktığımızda evet, boğaların yeniden bir etkisi olduğunu görüyoruz. Yeniden boğaların devreye girdiğini görüyoruz ama burada az önce bahsettiğimiz gibi hani biraz daha tedbirli olmakta fayda var. Çünkü ayıların da boğaları alt etmesi mümkün denmiş ve bu devreye girerse de ayılar piyasaya hakim olmaya devam ederse daha da düşecek denmiş ve 3.011.778'leri görebilir denmiş. Ama fiyat yukarı yönlü devam ederse de 3.0 bakalım tekrardan test edelim. 3.0-155 dolar üst direnç seviyesini test etmeye hazırlanacak denmiş. Bununla birlikte önümüzdeki haftada 3.0-160 dolarlık üst seviyesini test etmeye çalışması için zemin hazırlayacak denmiş. Genel olarak şu anda LUNC Coin'de söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.